Ünlü dizi oyuncularından bazıları eski sevgililerinden ayrılıp yenisini buldu, bazıları ise partnerleriyle aşk yaşamaya başladı. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Atakan Özkaya Kardeşlerim dizisi ile adından söz ettiren oyunculardan biriydi. Şimdilerde Uzak Şehir dizisinde rol alan ünlü oyuncuyla, uzun süredir birlikte olduğu Asena Girişken'in ayrıldığına dair söylentiler, magazin gündeminde geniş yer buluyor. Sosyal medyada ortaya atılan iddialar, çiftin birbirlerini takibi bırakmasıyla daha da güç kazandı. Evet. Atakan Özkaya ve Asena Girişken ayrıldı. Başarılı oyuncunun Uzak Şehir dizinde partneri olan Dilin Döğer ile ilişki yaşadığı yönündeki iddialar çıkmaya başladı. İkilinin sık sık aynı ortamlarda görüntülenmesi ve sosyal medya hesaplarından birbirlerini takip etmeye başlaması, bu iddiaları güçlendirdi. Atakan Özkaya yeni partneriyle yaptığı samimi halleriyle, resmen sevgilisi Asena Girişken'den ayrıldığını, Dilin Doğer ile sevgili olduğunu duyurdu. Gizli aşk yaşadığı söylenen bir aşk hikayesi daha Rüzgarlı Tepe dizisinden geldi. İddialara göre bu, uzun süredir bekleniyordu. Dizinin başrol oyuncuları gerçek hayatta da buluşarak, birbirleriyle vakit geçirmeye başladı. Bu haber oyuncuların hayranlarını oldukça sevindirdi. Hayranlar, sonunda, yeter artık, aşkınızı itiraf edin, zaten birbirlerine çok yakışıyorlar, yorumlarını yaptı. Bir diğer aşk haberi de oyuncu Aslı İnandık'tan geldi. Ünlü oyuncu ve menajer eski eşi Ahat Kazmaz, altı yıllık evliliğini sekiz ay önce bitirmişti. Şimdi de Aslı İnandık yeni aşkını sarmaş dolaş ilan etti. O görüntüleri görenler, yok artık, çok erken değil mi, yakışmışlar yorumlarını yaptı. Sevgili aboneler, konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.